Kasabada o sabah herkes cenazeye koştu. Ama tabutun başına gelenler kimsenin hayatında görmediği türdendi. Cenaze sessizlik içinde başladı ama tabut bir türlü açılmadı. Çünkü içinde onun olmadığı fısıldanıyordu ve gerçek ortaya çıktığında bütün kasaba dehşete kapıldı. Kasabanın üzerinde ağır bir sessizlik hakimdi. Sabahın erken saatlerinde hafif bir sis, dar sokakların ve taş evlerin üzerine ince bir örtü gibi yayılmıştı. Kuşların cılız ötüşleri bile normalden daha kısık, daha ürkek geliyordu. Rüzgar neredeyse hiç yoktu. Yalnızca zaman zaman kuru yaprakların taş döşeli yollarda sürüklenirken çıkardığı hışırtı duyuluyordu. Kasaba halkı küçük meydanın etrafında toplanmaya başlamıştı. Herkesin yüzünde aynı ifade vardı. Sessizlikle karışık bir endişe. Cenaze günüydü ama bu cenaze diğerlerinden çok farklıydı. Meydanın bir köşesinde, eski çınarın gölgesinde siyah kumaşla örtülmüş uzun bir tabut duruyordu. Üzerine tek bir beyaz zambak bırakılmıştı. Yapraklarına düşen çiğ damlaları sabah güneşiyle hafifçe parlıyordu. Etrafta yaslı kadınlar ağır adımlarla yürüyordu. Başları örtülü, elleri önlerinde kenetlenmişti. Erkekler sessizce kenarlarda duruyor. Gözlerini tabuttan ayıramıyordu. Havanın serinliği, insanların içinde büyüyen huzursuzlukla birleşiyordu. Herkes aynı şeyi hissediyordu. Bu cenazede bir gariplik vardı. Dükkanların kepenkleri yarıya kadar inmiş, sokaklarda çocuk sesi duyulmaz olmuştu. Uzaktan gelen çan sesi sisin içinde yankılanıyor, kasabanın atmosferini daha da ağırlaştırıyordu. Kimi yaşlılar tabutun neden kapalı olduğunu bilmediklerini fısıldayarak birbirine anlatıyor, kimi ise gözlerini yere indirip hiç konuşmuyordu. Sanki herkes bir şey biliyor ama kimse dile getirmeye cesaret edemiyordu. Caminin avlusunda hazırlıklar sessizce sürüyordu. Görevli birkaç adam tabutun etrafında dolaşıyor, ellerini arkalarında bağlamış, göz ucuyla etrafı kolluyordu. Cenazeye katılanlar yavaş yavaş artıyor, meydanda ve avluda insan kalabalığı yoğunlaşıyordu. Fakat kalabalık ne kadar büyürse büyüsün, ortamın sessizliği bozulmuyordu. Ne ağlayan sesler duyuluyordu, ne de teselli eden sözler. Herkes yalnızca bekliyordu. Gökyüzü o sabah alışılmadık şekilde griydi. Ne tam bir yağmur havası vardı, ne de aydınlık bir güneş. Sanki doğa bile bu kasvetli güne uyum sağlamak istemişti. Tabutun yanında duran iki adam zaman zaman birbirlerine bakıyor ama konuşmuyorlardı. Bir köşede yaslı bir kadın başını ellerinin arasına almış, sessizce sallanıyordu. Onun yanında duran genç bir kız gözlerini tabuttan ayıramıyor, dudakları titriyordu. Çevredeki herkes sessizlik içinde bir beklentinin içine hapsolmuş gibiydi. Bu cenazenin farklı olmasının sebebi tabutun bir türlü açılmamasıydı. Kasaba halkı arasında bu durumun nedeni hakkında türlü söylentiler dolaşıyordu. Kimi tabutun boş olduğunu iddia ediyordu. Kimi cesedin tanınmaz halde olduğunu ve bu yüzden gizlendiğini fısıldıyordu. Birkaç kişi ise göz göze gelmekten kaçınıyor, sanki gerçeği biliyormuş gibi yüzlerini gölgeye saklıyordu. Her geçen dakika meydanın üzerine çöken sessizlik daha da ağırlaşıyordu. İnsanların nefesleri bile birbirine karışıyor, herkes aynı anda içten içe merak ve korkuyla bekliyordu.
Kasabanın eski taş evlerinden birinin penceresinden yaşlı bir adam dışarıyı izliyordu. Yılların verdiği yorgunlukla hafif kamburlaşmış omuzları, yüzündeki kırışıklıklarla birleşiyor, ona sanki bugünün ağırlığını herkesten fazla hissettiren bir hal veriyordu. O da, diğerleri gibi tabutun neden açılmadığını bilmiyor ama bu sessizlik ona eski zamanlardan tanıdık bir korkuyu hatırlatıyordu. Sanki kasaba daha önce de böyle bir güne tanık olmuştu. Hava biraz daha ısınmaya başladığında, sis yavaş yavaş dağılırken taş yolların ve avlunun net çizgileri ortaya çıktı. İnsanlar birbirine daha yakın duruyor, kalabalığın ağırlığı kasabanın dar sokaklarına yayılıyordu. Tabutun başında hala kimse hareket etmiyor, içindeki gizem tüm kasabayı sarmaya devam ediyordu. Cenaze başlamıştı ama asıl sorular henüz cevabını bulmamıştı. Kasabanın üzerinde ağır bir yük gibi asılı kalan o his, kimsenin konuşmaya cesaret edemediği bir gerçeğin varlığını hissettiriyordu. Kasabanın eski taş evlerinden birinde doğmuş olan Cemal'in hayatı, bu sessiz kasabanın ritmiyle şekillenmişti. Çocukluğu, dar sokaklarda misket oynayarak, yaz akşamlarında çınar ağaçlarının gölgesinde serinleyerek geçmişti. Annesi, kasabanın tanınmış dikişçisiydi. Günlerini pencere önünde oturup ince kumaşları işleyerek geçirirdi. Babası ise yıllar önce denize açılmış, bir daha dönmemişti. Cemal, daha o küçük yaşlarda kaybolan birinin geride bıraktığı boşluğun nasıl hissettirdiğini öğrenmişti. Yalnızlığın ağır gölgesi, çocukluk günlerinden itibaren onun hayatına eşlik etmişti. Gençliğinde kasabanın çevresindeki tarlalarda çalışmış, sabahın erken saatlerinde uyanıp elleri toprakla buluşmuştu. Yazları güneşin kavurucu sıcaklığında terlemiş, kışları rüzgarın uğultusunu dinleyerek evinin küçük sobasında ısınmıştı. Hayatı hep sade, hep aynı ritimde geçmişti. Ama içinde hep bir huzursuzluk taşıyordu. Sanki kendisine ait olmayan bir hayatta yaşıyor gibiydi. Çocukken duyduğu bazı hikayeler onun zihnine kazınmıştı. Kasabanın dışındaki ormanlarda kaybolanlar, geri döndüğünde artık eskisi gibi olmayanlar, geceleri duyulan garip sesler. Cemal hiçbir zaman bu söylentilere kulak vermek istememişti. Ama derinlerde bir yerde onların gerçek olabileceğini hep hissetmişti. Kasaba halkı Cemal'i sessiz, içine kapanık biri olarak tanırdı. Hiç kimseyle kavga etmez, kalabalıklardan uzak dururdu. Arada bir meydanda oturup geçen insanları seyreder, kendi düşüncelerine dalardı. Onun bu sessizliği, kimilerinin gözünde bilgece bir sabır, kimilerinin gözünde ise ürkütücü bir gizemdi. Çok az insan onun evine gitmiş, daha azı odasına adım atmıştı. Evinin duvarlarında eski fotoğraflar asılıydı. Çoğu siyah beyaz, renkleri solmuş, yüzlerindeki ifadeler zamana karışmıştı. Cemal'in hayatındaki tek belirgin değişim birkaç yıl önce olmuştu. Bir gün kasabanın hemen dışındaki göl kenarında yürürken kaybolmuş ve günlerce ortadan kaybolmuştu. Kasaba halkı günlerce onu aramış, ormanlarda fenerlerle dolaşmış ama izine rastlamamıştı. Tam umutların tükendiği anda bir sabah kendi evine dönmüştü. Üstü başı çamur içindeydi, gözlerinde garip bir boşluk vardı. O günden sonra hiç kimseye nerede olduğunu söylemedi. Sadece sustu, günlerce konuşmadı. İnsanlar ona bir süre merakla baktı, sonra alıştı.
Fakat eski Cemal ile yeni Cemal arasında fark vardı. Eskiden sessizliği huzurlu görünürdü. Artık sessizliği kasvetliydi. Yalnızlığı onun hayatının ayrılmaz bir parçası haline gelmişti. Günlerini kasabanın dışındaki dar patikalarda yürüyerek geçiriyor, zaman zaman göl kenarına gidiyordu. O göl, onun hayatında hem bir sır hem de bir yük gibiydi. Kimse bilmezdi ama o kaybolduğu günlerde gördüğü şeyler geceleri rüyalarına girerdi. Uyanıkken bile bazen o görüntüler gözlerinin önünde belirirdi. Fakat bunları anlatacak kimsesi yoktu. İnsanlar anlamayacaktı. Belki de inanmayacaktı. Cemal'in geçmişi, onun bugünkü halini anlamanın anahtarıydı. Hayatı boyunca birkaç dost edinmişti. Ama hepsi ya kasabayı terk etmiş ya da yıllar içinde uzaklaşmıştı. Kasabanın meydanında gördüğü her yüz ona bir şekilde tanıdık gelir. Ama hiçbiri ona yakın hissettirmezdi. Onun dünyası, evinin dört duvarı, eski fotoğrafları, göl kenarındaki sessizlik ve zihninde dönüp duran anılardan ibaretti. Ölüm haberi yayıldığında kasaba halkı şaşkınlıkla birbirine bakmıştı. Cemal'in öldüğünü söyleyen resmi duyuru herkesin içinde garip bir his uyandırmıştı. Çünkü kimse onu gerçekten ölmüş gibi hayal edemiyordu. Tabutun içindeki kişi o olmalıydı. Ama kasabanın hafızasında hala onun gölgeleri dolaşıyordu. Bu yüzden tabutun kapalı oluşu herkeste huzursuz bir merak uyandırıyordu. Herkes onun hayatındaki o kayıp günleri, o sessiz dönüşü ve gözlerindeki boşluğu hatırlıyordu. Sanki Cemal'in hikayesi hiçbir zaman tam olarak bitmemişti. Ve şimdi tabutun içinde olmadığı fısıltıları kasabayı sarmaya başladığında herkes kendi kendine sordu. Cemal gerçekten ölmüş müydü? Yoksa hala bir yerlerde miydi? Kasabada gün ağır ağır doğarken sokakların üzerine gri bir sessizlik çökmüştü. Cemal'in ölüm haberi günler önce yayılmış fakat cenaze günü geldiğinde hala birçok sorunun cevabı havada asılı kalmıştı. Sabahın erken saatlerinde insanlar yavaş yavaş kasabanın küçük camisinin avlusunda toplanmaya başlamıştı. Hava soğuktu. Nefesler puslu bir duman gibi yükseliyordu. Taş avlunun üzerinde biriken çiğ taneleri ayakkabıların altında çıtırtılı bir ses çıkarıyordu. Herkesin yüzünde hem merak hem de huzursuzluk vardı. Cemal'in hayatı boyunca sessizliğiyle yarattığı o garip etki, ölümünden sonra bile insanların üzerine çökmüştü. Tabut, caminin avlusunun ortasına yerleştirilmişti. Koyu kahverengi ahşabı mat bir ışıkla parlıyordu. Fakat tabutun kapağı kapalıydı ve kasabada bu detay herkesin zihninde yankılanıyordu. Normalde kasabada bir cenaze olduğunda tabut kısa bir süreliğine açılır, yakınları son bir kez yüzüne bakar, sonra dua edilirdi. Ama bu kez farklıydı. İmam cenazenin hazır olduğunu söylemiş. Fakat tabutun açılmayacağını belirtmişti. Bu kararın ardında yatan nedeni kimse tam olarak bilmiyordu. Resmi açıklama, cenaze çok yıpranmış, görmek uygun değil, olmuştu.
Ama kasabada fısıltılar daha ilk saatten başlamıştı. Avludaki kalabalık arasında sessiz bir gerilim dolaşıyordu. İnsanlar göz ucuyla tabuta bakıyor, sonra birbirlerine kısa bakışlar atıyorlardı. İçlerinden bazıları Cemal'in kaybolduğu o günleri hatırlıyor, sonra onun aniden geri dönüşünü ve gözlerindeki boşluğu düşünüyordu. Kasabanın yaşlılarından biri, yıllardır görmediği bir ürpertiyle titredi. Çünkü içinde bir his vardı. Bu ölüm bildikleri hiçbir ölüme benzemiyordu. Rüzgar, avlunun köşesindeki çınar ağacının dallarını sallıyor, yaprakların hışırtısı insanların fısıltılarına karışıyordu. Tabutun kapalı kalışı sanki görünmez bir el tarafından kasabanın üzerine bırakılmış bir sır gibiydi. Birkaç kişi tabutun kapağına uzun uzun baktı, hatta gözlerinde belli belirsiz bir şüphe belirdi. İçlerinde kimse yüksek sesle konuşmaya cesaret edemedi ama düşünceler aynı yöne kayıyordu. Ya tabutun içinde Cemal yoksa? Cenaze namazı başladığında avluda derin bir sessizlik oluştu. Kuş sesleri bile sanki uzaklaşmıştı. Herkesin başı öne eğilmişti ama zihinleri tabutun içindeydi. Dualar mırıldanılırken bazıları hafifçe başını kaldırıp tabuta baktı. İçlerinde birçoğu o ahşap kapağın ardında gerçekten ne olduğunu bilmek istiyordu. Bu merak korkuyla karışık bir his yaratıyordu. Çünkü Cemal'in hayatı boyunca çevresine yaydığı o bilinmezlik şimdi ölümünde de kendini gösteriyordu. Cenaze bitip tabut omuzlara alındığında kasaba halkı mezarlığa doğru yürümeye başladı. Yol boyunca kimse konuşmadı. Sadece ayak sesleri ve uzaktan gelen rüzgarın uğultusu vardı. Mezarlık kasabanın biraz dışında, tepenin yamacında yer alıyordu. Oraya giden taş yol yağmurla kayganlaşmıştı ve yürüyenler dikkatli adımlar atıyordu. Tabut taşınırken hafifçe sallanıyor. Bu da bazı insanların içinde tuhaf bir huzursuzluk yaratıyordu. Sanki boşmuş gibi ya da içindekinin varlığı çok uzaktaymış gibi bir his uyandırıyordu. Mezarlık kapısına vardıklarında kasabanın üzerinde kara bulutlar dolaşıyordu. Gökyüzü griye çalmış, güneşin solgun ışığı bile kaybolmuştu. Tabut kazılmış mezarın başına bırakıldı. O an mezarlıkta bulunan herkesin üzerine garip bir serinlik çöktü. Sanki rüzgarın taşıdığı nemli hava insanların kemiklerine kadar işliyordu. İmam son duaları okudu. Toprak hazır bekliyordu. Fakat içten içe herkesin aklında aynı soru yankılanıyordu. Bu tabutun içinde gerçekten Cemal var mıydı? Toprak tabutun üzerine atılmaya başlandığında birkaç kişi dayanamayarak son bir kez tabuta doğru eğildi ama kapağı açılmadı. İçlerinden biri çok kısa bir an için tabutun hafifçe titreştiğini düşündü. Ama bu bir yanılsama mıydı yoksa rüzgarın etkisi miydi anlayamadı. Cenaze tamamlandığında insanlar yavaş yavaş mezarlıktan ayrılmaya başladılar. Ama kimse birbirine bakmıyor, kimse konuşmuyordu.
Sanki sessiz bir anlaşma yapılmıştı. Bu konu üzerine fazla konuşulmayacak ama herkes kendi içinde taşıyacak. O gece kasabanın üzerine ağır bir sessizlik çöktü. Evlerin pencerelerinden sızan solgun ışıklar boş sokakları aydınlatıyordu. Fakat bazı evlerde uykusuz gözler tavana bakıyor, mezarlıktaki o kapalı tabutu düşünüyordu. İnsanların akıllarında tek bir şey vardı. Eğer tabut boşsa Cemal şimdi nerede olabilirdi? Ve bu düşünce kasabanın içine işleyen merakla birlikte derin bir korkuya dönüşüyordu. Gece yarısı kasabayı yoğun bir sis kaplamıştı. Sokak lambalarının solgun ışığı sisin arasında kayboluyor, yalnızca bulanık bir parıltı olarak taş kaldırımlara yansıyordu. Mezarlıktan esen soğuk rüzgar boş sokaklarda uğuldayarak ilerliyor, evlerin eski tahta kapılarını hafifçe sallıyordu. İnsanların çoğu çoktan evlerine çekilmişti. Ama huzur hala kasabanın hiçbir köşesine uğramamıştı. Her evde uykusuz gözler, sessiz korkularla tavana bakıyor, akıllarına istemsizce mezarlıktaki kapalı tabut geliyordu. Tabutun açılmaması kasaba halkının içindeki gerilimi gün geçtikçe büyütüyordu. Herkes kendi içinde soruyordu. Ya içinde gerçekten kimse yoksa? Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte söylentiler büyümeye başladı. Bakkalın önünde iki yaşlı adam birbirine yanaşıp fısıldaştı. Birisi mezarlıktan geçen gece garip sesler duyduğunu söyledi. Diğeri rüzgarın uğultusunun bile farklı olduğunu, sanki mezarlıktan gelen boğuk bir yankı taşıdığını iddia etti. Bu söylentiler gün boyunca kasabanın dört bir yanına yayıldı. Öğleye doğru mezarlığın yanından geçen bir çocuk mezarın üzerindeki toprağın sanki biraz çöktüğünü fark etti. Korkuyla geri döndü ve hemen annesine anlattı. Bu haber zaten gergin olan kasabayı bıçak gibi kesti. Öğleden sonra birkaç cesur adam mezarlığa gitmeye karar verdi. Gökyüzü griydi. Hava ağır ve nemliydi. Mezarlığa vardıklarında sessizlik çınlayan bir boşluk gibi üzerlerine çöktü. Kuşlar bile susmuştu. Mezarın başına yaklaştıklarında gerçekten de toprağın bazı yerlerinde küçük çöküntüler gördüler. Toprak nemliydi ve tabutun üzerinde garip bir şekil belirmişti. Sanki içeriden hafifçe itilmiş gibiydi. Adamlar birbirlerine baktı ama hiçbiri yüksek sesle konuşmadı. İçlerinden biri eğilip toprağı elleriyle yokladı, toprağın beklenenden daha gevşek olduğunu hissetti. O an içlerine tarif edilemez bir korku doldu. Kasabada bu haber duyulunca herkesin merakı doruğa ulaştı. Akşam üzeri imamın da katıldığı küçük bir grup mezarın gerçekten açılıp açılmayacağını konuştu. Kimse böyle bir şeyin doğru olup olmayacağını bilmiyordu. Ama kasabanın üstüne çöken ağırlık artık taşınmaz olmuştu. Gün batarken, gökyüzü kızıl bir renge bürünmüşken sonunda cesaret eden bir grup mezarı kontrol etmeye karar verdi. Toprak küreklerle kaldırılmaya başlandığında havada yalnızca rüzgarın uğultusu ve küreklerin sesi vardı. Her kürek darbesiyle birlikte sanki mezarlıktaki sessizlik biraz daha derinleşiyordu.
Toprak tabutun kapağını örten son tabakaya kadar kaldırıldığında herkesin kalbi hızla atıyordu. Kapağın üzerindeki nemli toprak temizlendi. Sonra sessizlik içinde kısa bir an durdular. İçlerinden biri titreyen elleriyle kapağı kaldırdı. O an kasabanın üzerine tarifsiz bir sessizlik çöktü. Tabutun içi boştu. Sanki oraya hiç kimse konmamış gibiydi. Ne beden ne de kefen vardı. Sadece ahşabın soğuk kokusu ve mezarlığın nemli havası tabutun içinden yayıldı. Bu manzara karşısında grubun üyeleri donup kaldı. Gözlerindeki korku sessiz bir çığlık gibiydi. O an rüzgar mezarlığın içinden şiddetle esti. Ağaçların çıplak dalları hışırdadı. Uzaklardan gelen bir köpek uluması sessizliği parçaladı. Birkaç kişi geri adım atarken içlerinden biri tabutun köşesinde küçük bir çizik fark etti. Sanki içeriden bir el kapağı tırmalamıştı. Bu görüntü zaten gergin olan havayı bir anda dayanılmaz bir paniğe çevirdi. İnsanlar hızla mezarlıktan uzaklaşmaya başladı. Ama kalplerindeki korku peşlerini bırakmadı. O gece kasabada hiçbir evde ışıklar erkenden sönmedi. Herkes pencerelerden dışarı bakıyor. Rüzgarın getirdiği en ufak sesi bile dinliyordu. Bazıları uzaklarda bir yerde toprağın altından gelen boğuk bir tıkırtı duyduğuna yemin etti. Artık kasabada tek bir gerçek vardı. Cemal'in tabutu boştu ve onun nerede olduğu bilinmiyordu. Ama herkesin hissettiği şey onun hala bir yerlerde olduğuydu. Belki de çok yakında, karanlığın içinde. Siprosit ChatGPT, kasabada korku ve merak günler boyunca büyüdü. Boş tabutun ortaya çıkmasıyla birlikte söylentiler dallanıp budaklandı. Her köşe başında yeni bir hikaye uyduruldu. Kimisi tabutun içindeki bedenin gece yarısı mezarlıktan kalkıp yürüdüğünü, kimisi ise hiç gömülmediğini söyledi. İnsanlar geceleri evlerinden çıkmamaya, kapılarını sürgülemeye başladı. Hava hala ağır ve nemliydi. Sanki kasabanın üzerine görünmez bir ağırlık çökmüştü. Her rüzgar uğultusunda mezarlıktan gelen fısıltılar duyulur gibi oluyor. Bu da kasabalıların uykularını bölüyordu. Ama kimse olan bitenin ardındaki gerçeği bilmiyordu. Cemal'in ortadan kayboluşu, yıllar boyunca kasabanın gizli sırlarıyla örülmüş bir hikayeye dönüşmek üzereydi. Cemal'in geçmişi aslında göründüğü kadar sıradan değildi. O, kasabada sessiz, içine kapanık biri olarak bilinirdi. Ama herkesin gözünden kaçan bir ayrıntı vardı. Ölümünden kısa bir süre önce onu birkaç kez ormanın derinliklerinde tek başına dolaşırken görmüşlerdi. Eski kilisenin arkasındaki patikaya giden bu yollar kimsenin gündüz bile pek tercih etmediği yerlerdi. Bu ayrıntı şimdi kasabalıların aklında yeni bir korku yaratıyordu. Tabutun boş çıkmasıyla birlikte herkes Cemal'in aslında tam olarak ölü olup olmadığını sorgulamaya başladı. Kasabanın eski imamı bu olayın açıklamasını bulmak için Cemal'in evine gitmeye karar verdi. Evin kapısı kilitli değildi ve içeri adım attığında havası bayatlamış, loş odalar onu karşıladı.
Her köşede toz birikmişti. Ama asıl dikkat çeken şey Cemal'in masasının üzerinde yarım kalmış eski bir defterdi. Sararmış sayfalarda karmaşık el yazısıyla notlar alınmıştı. İmam sayfaları çevirdikçe ormanın derinliklerinde yapılan gecelik yürüyüşlerle ilgili gözlemler ve anlaşılmaz semboller ortaya çıktı. Bazı sayfalarda sanki bir şeyle konuşmuş ya da bir varlıkla temas kurmuş gibi ifadeler vardı. Bir cümlenin altı özellikle çizilmişti. "Bedenim toprağa ait değil." Bu sözler imamın kanını dondurdu. Kasabaya dönüp bunu anlatmaya cesaret edemedi ama ertesi gece ormana gidip gerçeği kendi gözleriyle görmek istedi. Hava kapalıydı, ay ışığı neredeyse hiç yoktu. Ormanın içine doğru ilerledikçe sessizlik yoğunlaştı ve sadece kendi adımlarının hışırtısı duyuldu. Bir süre sonra patikanın sonunda eski bir kulübe göründü. Kapısı yarı açıktı, içeriden nemli toprak kokusu geliyordu. Kulübenin içine girdiğinde yerde kazılmış küçük bir çukur ve onun yanında tabutun kapağına benzeyen bir parça ahşap buldu. Ama esas ürkütücü olan çukurun kenarına bırakılmış ve yarısı çürümüş bir kefendi. İmamın nefesi kesildi. O an kulübenin karanlık köşesinden gelen boğuk bir nefes sesi duydu. Gözleri alıştığında gölgeler arasında bir figür seçebildi. İnce, uzun ve bükülmüş bir beden. Sanki insanla insan olmayan arasında bir formdaydı. Yüzü loş ışıkta seçilemiyordu ama gözleri belli belirsiz parlıyordu. Figür yavaşça çukurun yanına eğildi, toprağı avuçladı ve ağzına götürdü. İmamın kanı dondu. Bunun Cemal olduğuna dair korkunç bir his içini sardı. Bedenin hareketleri tuhaftı. Eklemleri anormal açıyla bükülüyordu. Cemal'in artık insan olup olmadığı tartışılırdı. Sanki ölümle yaşam arasında sıkışmış, toprağın altına ait olmaktan kaçmıştı. Kulübeden dışarı çıkan imam hızla kasabaya geri döndü. Ertesi gün sessiz bir şekilde defteri yok etti ve gördüklerini kimseye anlatmadı. Ama gözlerindeki korku artık hiç silinmedi. Kasaba halkı ise bu sırrın farkında olmadan yaşamaya devam etti. Boş tabut hala mezarlıkta duruyordu ve herkes onun boş kalmasının nedenini yalnızca fısıltılarla konuşuyordu. Gerçek, mezarlığın ötesinde, ormanın derinliklerinde yaşıyordu. Cemal'in bedeni toprağa ait değildi. Ruhu huzur bulmamıştı. Kasabalılar geceleri ormanın karanlığına bakmaktan kaçınırken rüzgarın uğultusu bazen insan nefesine benzeyen bir ses taşıyor, bazı geceler ise uzaklarda boğuk bir kazma sesi duyuluyordu. Bu, tabutun neden boş olduğunu ve kasabanın neden hiç huzur bulamayacağını açıklayan sessiz bir cevaptı. Kasaba, yaşananların ardından uzun süre sessizliğe gömüldü. Boş tabut, mezarlığın en tenha köşesinde, paslı çivileriyle ve yağmurla kararmış tahtalarıyla duruyordu. Her geçen gün biraz daha çürüyen ahşap, sanki kasabanın içten içe çürüyen huzurunun bir yansıması gibiydi.
İnsanlar mezarlığın önünden geçerken başlarını eğiyor, göz ucuyla bile bakmamaya çalışıyordu. Çünkü o tabut yalnızca bir ölünün eksikliğini değil, bütün kasabanın üstüne çökmüş o görünmez korkunun ağırlığını hatırlatıyordu. Hava artık daha soğuktu, geceler daha uzun ve sessizlik daha ağırdı. Sokak lambalarının altında bile huzur bulunmuyordu. Çünkü rüzgarın taşıdığı her fısıltı, kasabanın unutmaya çalıştığı o sırrı hatırlatıyordu. Cemal'in evinin kapısı hala kilitlenmemişti. İçerideki eşyalar toz ve nemin ağırlığıyla sessizce bekliyordu. Masanın üzerinde bırakılmış defterin artık var olmadığı söylense de kasabalılar bazen geceleri o evin penceresinden belli belirsiz bir gölge geçtiğini gördüklerine yemin ediyorlardı. Kimse yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Herkes kendi evinde, kendi sessizliğine gömülmeyi seçmişti. Ama kalplerinde büyüyen o huzursuzluk hiçbir kilit ya da duvarla engellenemiyordu. Kasaba bir süre sonra bu boşluğu ve bilinmezliği kendi hayatının bir parçası olarak kabullenmek zorunda kaldı. Mevsimler değişti, yağmurlar toprağı ağırlaştırdı, ağaçların dalları yosun tuttu. Mezarlıktaki taşlar yavaş yavaş karardı. Bazı yazılar silindi, bazı çiçekler kuruyup gitti. Ama boş tabut oradaydı. Sanki biri onun yokluğunu hiç kabullenmemiş gibi bekliyordu. Bazı geceler kasabanın en yaşlı sakinleri pencerelerinden dışarı bakıp uzun uzun düşünüyordu. Ölümün gerçekten bir son olup olmadığını, toprağın herkesi eşitçe kabul edip etmediğini ya da bazı ruhların neden bu dünyayı terk edemediğini sorguluyorlardı. İnsan bir gün yok olacağını bilir ama toprağın kucaklamadığı bir beden düşüncesi ölümün kendisinden daha soğuktu. Kasaba için asıl değişim sessiz kabullenişin başladığı andı. Herkes yaşananları kendi içinde bir ders gibi taşımaya başladı. Boş tabutun hatırlattığı şey, hayatın kırılganlığı ve bilinmeyenin her zaman yanı başında olduğu gerçeğiydi. Kimileri bu olaydan sonra daha dindar oldu, kimileri geceleri dua ederken mezarlığa doğru bakmayı alışkanlık haline getirdi. Çocuklar bile artık ormanın kenarına yaklaşmıyor, büyüklerin gözlerindeki korkuyu anlamasalar da hissediyorlardı. Kasabanın üzerine çöken bu görünmez ağırlık zamanla bir tür uyarıya dönüştü. İnsan, yaşamın ve ölümün sırlarını asla tam anlamıyla çözemezdi. Yıllar geçtikçe kasabada yeni kuşaklar doğdu, bazıları boş tabutun hikayesini yalnızca fısıltılardan öğrendi. Ancak hala gecenin derin sessizliğinde rüzgarın taşıdığı bazı sesler kulak verenlere mezarlıktan gelen bir yankı gibi geliyordu. Bu yankı boş tabutun sessiz çığlığıydı. Cemal'in bedeni toprağa ait olmasa da kasabanın hafızasına kazınmıştı. Ölümle yaşam arasındaki o ince çizgi bir kez daha hatırlatılmıştı. Kasaba halkı sonunda şu gerçeği kabullendi. İnsan doğayla, zamanla ve kendi sonluluğuyla barışmadıkça huzur bulamazdı. Mezarlıkta sessizce bekleyen boş tabut, yaşamın geçiciliğini ve ölümün bile her zaman kesin olmadığını simgeleyen bir anıt haline geldi. Rüzgarın her uğultusunda kasaba sanki fısıldayan görünmez bir sesle uyarılıyordu.
Toprak herkesi kabul etmeyebilir ama hatıralar asla kaybolmaz. Ve bu sessiz mesaj yıllar geçtikçe kasabanın ruhuna işledi. Ormanın gölgesinde, mezarlığın taşlarında ve gecelerin derinliğinde yankılanmaya devam etti.